Üstadın Ankara'ya geleceğine telgraf çekiyor Zübeyir abi.
Sene elli dokuz.
elli dokuzun yirmi yedi Aralık.
Heh.
Said Özdemir filan Beyrut Oteli'nin ortada Nurlarla ilgisi vardı. Orayı hazırladık. Üstad geldi, gazeteciler, daha Üstad Ankara'ya girmeden polisler, gazeteciler oteli işgal ettiler. Hmm. Tabii Üstad resim çektirmiyordu. Biz şemsiyeyle Üstad'ı odasına çıkardık üçüncü kata. Üstad divana çıktı. Tamam kardeşim dedi, yani dışarı çıkın der gibi. Ve ondan sonra Üstad bekledi tabii. Şark mebusları geliyor, kalabalık ziyaretçiler geliyor, polisler. Biz bir odada, Üstad bir odada, Zübeyir'le Hüsnü bir odada, Üstad'ın kapısında bekliyoruz. Polisler, gazeteciler, ziyaretçiler gelince rahatsız diye çeviriyoruz.
Peki oda tuttunuz siz.
Üstad'la beraber çıktık zaten.
Ha, Üstad'la beraber çıktınız.
Üstad'la beraber çıktık.
Hasan Okur abi önceden oda tutuyor ama. Hasan o oda
O işte odada işte.
İşte o da.
tutuyor.
O odada.
He.
O odada. Ve orada ve orada olan hadise, orada Üstad hemen bir mektup kalemi aldı. O kalem mektup yok. Çünkü biri Menderes'te kaldı, biri Tevfikler'de kaldı, biri Namık Gedik yırttı. Üstad işte,
Adnan Menderes'e hitaben yazılan mektup mu bu?
evet.
He.
Ama o eserlerdekiler değil, onlar Isparta'dan falan gönderilen.
Ha, başka bir ha, başka mektup, tamam. Evet.
Bu Beyrut, Beyrut Oteli'nde olan.
Evet.
Orada telif ediliyor yani.
Anladım.
Orada hemen o mektubun muhteviyatı sadaka belayı defeder diyor Üstad.
Ha.
Onu alıyor.
Hmm.
İnsanların başına gelen felaketin sadakası olduğu gibi devletlerin, milletlerin ve hükümetlerin de başına gelecek felaketin sadakası vardır.
Hmm.
Sizin de hükümet olarak başınıza bir felaket geliyor. Bunun sadakası Ayasofya'yı ibadete açmak, kılık kıyafet kanunu serbest bırakmak, mekteplerde din derslerini mecbur etmek, yazdığımız eserleri serbest bırakıp Telif neşretmek. Bu sadakayı verirseniz bela gidecek, fereç gelecek.
Allah Allah.
Vermezseniz sizin bir suçunuzu bin yapacaklar, eskilerinkini de size yükleyecekler. Hem size bu, bu vatana telafisi mümkün olmayan zararlar verecek. Bu hakikatleri kabul etmenize binaen ben ve kardeşlerimize dua etmeye karar vereceğiz diyor Said Nursi. Emirdağ Demokrat Parti İlçe Başkanı Hamza Emek Menderes'e götürdü. Menderes alıyor, cebine koyuyor. Diyor ki çok sıkıntıdayım, talebe hareketleri falan var.
Evet.
En kısa zamanda Hazret'le gelip görüşeceğim diyor. Hmm. Tevfikileri alıyor. Aman diyor İsmet Paşa bizi sıkıştırıyor, Hazret dönsün diyor.
Hmm.
O Namık Gedik de malum başını okuyunca yırtıp atıyor.
Hmm.
Oradan gelen arkadaş yırtıp söyle, yırttığını söylediğinde ilk gadab ilahi ona gelecek dedi Üstad.
Ne diyor?
İlk gadab ilahi ona gelecek dedi mektubunu yırttığı için.
Allah.
Nasıl ki bu Peygamberimizin şeyini yırttığı gibi İran